Birçok sürücü, 80'lerde ve 90'larda üretilen arabaların onarıma ihtiyaç duymadan yüz binlerce kilometre yol kat edebildiği dönemi hatırlar. 90'larda, Japonya'dan araçlar gelmeye başladı ve milyon mil motor kavramı ortaya çıktı. Satıcılar, bu makinelerin olağanüstü bir güvenilirlikle yapıldığını iddia ettiler, yağ programını korursanız, motor bozulmazdı. O zamanlar, bu neredeyse fantastik görünüyordu. Çoğu sürücü bu vaatlere şüpheli yaklaştı ve hafta sonları yerli araçlarının bakımını yaptırmaya devam etti. Ancak, bu riski göze alıp ithal teknoloji satın alanlar bugün hala bu araçları kullanıyorlar. Motor duman atmıyor, gövde aşınmıyor, klima kusursuz çalışıyor ve elektronik aksam güvenilir kalıyor. Pazarlama önceliklerinin mühendisliği gölgelemesi nedeniyle modern otomobillerin eski modellerin sağlamlığından yoksun olduğunu bilmemize rağmen, günümüz pazarında hangi otomobillerin ve motorların güvenilirlikleriyle öne çıktığını inceleyeceğiz. Avrupa sınıflandırmasında B segmenti olarak bilinen kompakt sınıfta öne çıkan motorlardan biri A7M'dir. Birçok otomotiv etkileyicisi Fransız otomobil üreticilerini eleştirse de, bu segment genellikle yollarda Logan araçlarının yaygınlığıyla kanıtlandığı gibi uygulanabilir alternatiflerden yoksundur. Taksiler, yemek dağıtım hizmetleri ve kiralama filoları ağırlıklı olarak bu modellere güvenir. Bu motorlar kendilerini modern standartlara göre güvenilir, karmaşık olmayan ve dayanıklı olarak kanıtlamışlardır. Güvenilirliklerinin sırrı basitlikte yatmaktadır. Sadece 8 supaplı 1,6 litrelik bir deplasman, komplikasyon yok, kayış tahrikli eksantrik mili, hidrolik kaldırıcı yok, temel bir dökme demir blok ve ilkel ateşleme modülleri. Elbette, uyarılar da var. Rölanti dalgalanmaları meydana gelebilir ve her 20 ila 30 bin kilometrede bir valf ayarlamaları gerekebilir. Ayrıca, kırılma durumunda valf hasarını önlemek için trigger kayışı her 60 bin kilometrede bir değiştirilmelidir. Resmi olmayan olarak, yağın kılavuzda önerilenden iki kat daha sık değiştirilmesi önerilir. Uygun bakımla, bu motorlar 400 bin kilometre veya daha fazla dayanabilir. Etkileyici bir geçmişe sahip bir diğer uzun süredir kullanılan motor Opel 1.4 Turbo'dur. 2010 yılında tanıtılan bu motor, Meriva, Insignia, Astra, Zafira ve Corsa dahil olmak üzere çeşitli Opel modellerine güç veriyor. Temel özellikleri arasında gelişmiş güvenilirlik için zincir tahrikli eksantrik mili, valf ayarlamalarına olan ihtiyacı ortadan kaldıran hidrolik kaldırıcılar ve 90 santigrat derecelik maksimum çalışma sıcaklığı yer alıyor. Yıllar geçtikçe bu motor övgü dolu eleştiriler aldı. Yakıt tüketimi doğrudan enjeksiyonlu rakiplerine kıyasla biraz daha yüksek olsa da, emme valflerinde karbon birikmesi gibi sorunları ortadan kaldırıyor. Ayrıca, sıvılaştırılmış gaz sistemleriyle takdire şayan bir performans sergiliyor. Elektronik kontrol sistemi, zincir tahrikli eksantrik mili ve yardımcı bileşenler güvenilir bir şekilde çalışır. Değişken valf zamanlaması her iki eksantrik milinde de uygulanır ve 0,5 barlık güç sağlayan küçük bir turboşarj, rölantiden itibaren düzgün güç iletimi sağlar. Bu kurulum, 1,4 litrelik bir deplasmandan 140 beygir gücü üreterek hem verimlilik hem de performans sunar.
Ancak, litre başına yüksek güç çıkışı motora önemli bir yük bindirir ve birinci sınıf kalitede yağ gerektirir. Yaygın sorunlar arasında valf kapağı kontasından yağ sızıntıları ve ara sıra su pompasının ıslık çalması bulunur, ancak yedek parçalar uygun fiyatlıdır. Daha az güçlü 120 beygir gücünde bir versiyon da mevcuttur ve motorun ömrünü zamanında bakımla uzatır. Üreticiler 350 bin kilometrelik sorunsuz bir kullanım ömrü vaat etse de gerçek dünyadaki örnekler bu rakamı aşmaktadır. Bu motorlar, çok sayıda önceden hazırlanmış programla çip ayarına iyi yanıt verir. Katalitik konvertörü çıkarmak ve gücü 160 ila 180 beygir gücüne çıkarmak yaygındır ancak motorun boyutu göz önüne alındığında daha fazla değişiklik gereksizdir. Nissan'ın sundukları arasında MR20 de parlak bir şekilde parlıyor. QR20D'nin yerini alan bu motor, zincir tahrikli bir eksantrik mil ile emisyonları ve torku iyileştiriyor. Teana, Qashqai, X-Trail ve Renault Megane Fluence, Clio gibi popüler modellerde bulunan bu motor, genellikle 300 bin kilometreyi aşan yüksek kilometre potansiyeline sahip. Emme eksantrik milinde değişken valf zamanlaması ile donatılmış ancak hidrolik kaldırıcılardan yoksun olan valf boşluğu, şimler aracılığıyla periyodik olarak ayarlanmayı gerektirir. Basitliğine rağmen, düzenli bakımla güvenilir bir şekilde performans gösterir. Mitsubishi'nin benzinli motorları, özellikle 4A9 serisi, dayanıklılıklarıyla ünlüdür. Daimler Chrysler ile işbirliği içinde geliştirilen bu tamamen alüminyum, 16 valfli DOHC motorlar, emme valfleri için elektronik olarak kontrol edilen değişken valf zamanlaması özelliğine sahiptir. 2004'ten beri, araçların çoğunlukla rutin bakım için servis merkezlerini ziyaret etmesiyle hiçbir büyük sorun ortaya çıkmadı. Honda'nın K24 motorları, son zamanların en başarılı tasarımları arasında yer alıyor. 2.0 ila 2.4 litre arasında değişen hem doğal emişli hem de turbolu konfigürasyonlarda mevcut olan bu motorlar, varyanttan bağımsız olarak kaliteyi temsil ediyor. Küresel olarak üretilen bu motorlar, Accord, Civic ve CR-V gibi modellere güç veriyor. Güvenilirlik konusundaki itibarları eşsizdir ve bu da onları güvenilir motorlar listelerinde vazgeçilmez kılar. Toyota'nın Prius'ta bulunan hibrit yeniliği 1NZ-FXE, benzersiz bir güvenilirlik sergiliyor. Kalıcı mıknatıslı senkron elektrik motoruyla eşleştirilen bu 1,5 litrelik Atkinson çevrimli motor, geleneksel şanzımanları ortadan kaldırarak bunun yerine planet dişli takımı kullanıyor. Akü değişimi nadir kalmaya devam ediyor ve bu da uzun ömürlülükle ilgili endişeleri ortadan kaldırıyor. Avrupalı rakipler bu güvenilirlik seviyesini yakalamakta zorlanıyor. Son olarak, Hyundai'nin Gamma, G4FG, motoru takdiri hak ediyor. Solaris, i30, Creta, Elantra ve Kia Rio, Cerato gibi modellerde bulunan bu 1,6 litrelik ünite 130 beygir gücü üretiyor ve bazı uygulamalarda 123 beygir gücüne düşürülüyor. Üreticiler 200 bin kilometrelik bir kullanım ömrü iddia ediyor ancak gerçek dünya örnekleri daha düşük kaliteli yakıtla bile çok daha yüksek kilometre performansı gösteriyor. Basit tasarımı bakım için kolay erişim sağlıyor ve küçük onarımlar için kapsamlı sökme gerektiren daha karmaşık tasarımlarla keskin bir tezat oluşturuyor.